Kız senin bu kadar herkesle görüşmüş aşkı bu nedir böyle?
Boş ver aşkım ya.
Ama bu herkesle görüşmüş, TikTok'ta kimseyi bırakmamış. Ben bilmiyordum vallahi.
Aşkım ben barışmamışım, etmemişim, e, ayrılmışım, aylardır ayrıyım, görüşmüyorum. O yüzden beni ilgilendirmiyor yani.
Hmm.
Be- Benlik, benden çıkmış gitmiş yani, anladın mı? O onların
Ne bileyim ben o kadar bir... O gün onu yayına aldığımda senin için üzülüyordu. Özlemişti. Dedi aşk acısı çekiyorum falan filan o tarzdaydı. Ama herkesle de görüşüyor. Ben anlamadım ki bu nasıl bir şey.
ya dediğim gibi ben ayrılmışım yani, benden sonra artık benden önce ne yaptıysa beni ilgilendirmiyor.
Ha senden önce mi o, o olaylar?
Yani e, iki sene önceki olaylar da artık yani onunla alakalı hiçbir şey beni ilgilendirmiyor. Kimle artık görüşüyor, ediyor, konuşuyor.
Hmm. Ay,
Yani benim benim hak benim hakkımda konuşmasınlar yani. Yoksa ilişkileri varsa devam etsinler, konuşsunlar, etsinler, beni katmasınlar. Ben ayrılmışım, bit, bit, bit- bitmiş gitmiş yani.
anladım. Ay ne bileyim bacım ya. Bu TikTok'ta aşk aşk olayları olmuyor ya bence. Burada yani yayıncı olarak kimseyle aşk yaşamak çok zor ya. Ben bilmiyorum.
Ya bak ben yine söylüyorum bak iş ilişki ay öyle oldu. Ben yine söylüyorum, ilişkileri var mı? Devam mı eder? Şey mi yaparlar? Konuşurlar mı eder? Bak, beni katmasınlar yani. Benden ben ayrılmışım yani. Benden çıkmış gitmiş artık beni alakadar etmiyor yani.
E ne zaman çıkıyor Karabey?
Biri de kızını alacakmış. Yani ben <laughs> gülüyorum sadece. Beni alakadar ne yapıyorlarsa yapsınlar.
Kızını al. Dur. Kızını alan kim? Allah aşkına o kim?
Ya diğer diğerinde e, annesi çıkmış diyor ki madem benim kızımla adı çıktı o, o yüzden evlenecekler diyor.
İyi.
Şaka gibi aşkım ya böyle. <laughs> Sen gördün mü onu?
Ya, ya. Yo ben görmedim. Şimdi duydum. Bunu görmemiştim.
Diyor ki, çıksınlar diyor, nikahlarını yapacağım.
Aa, valla Çağla yemin ederim psikolojin gene iyi dayanıyor. Düşün biri hayatında. Biri oradan
Ya aşkım ben buna gülüyorum yani. Sen izlesen sen de sana atayım kahkaha atarsın.
yani sonuçta ayrılmışsın ama şöyle. Ama yani adamın da talipleri çok Çağla, bu nedir böyle?
Yani işte o yüzden
Çok zor ya.
ya o yüzden bitti zaten. Bizden çıktı gitti yani.
Bu arada Çağla'yı beğenelim kızlar.
Emiro, Kubane.
Kızlar yenilmeyelim ha.
Üç bana üç bin beş yüz T L at Cano ya Emir. Cano bana bir üç bin beş yüz T L atar mısın? Ay bugün de pazartesi ha Kubane. Bir destek ol.
Arkadaşlar lütfen bak yeni
Yarı yarı yapalım, yarı yarı.
Kız düşün e, Çağla. Müco yaşlı değil mi? Evi yok, barkı yok, maaşı yok, hiçbir şey yok. Kadınlar Fransa'dan, yurt dışından, Almanyalardan onunla sevgili olup saatlerce telefonda konuşuyor adamla.
İşte de- bi- biz biz değdiğimiz için tatlı oluyor.
Ya ben anlamadım yani düşün kızlar Müco bile yani Müco'nun bile çok talibi var.
Bizi yani biz biz olduğumuz için tatlı geliyorlar işte, anladın mı?
Ne bileyim yani kızlar valla Müco'yla güzel kadınlar konuşuyordu hep. Ben gördüm.
Yani bilmiyorum e, sana aşkım burada sabitleme yok Veragin, burada sabitleme yok aşkım.